Merhabalar, ben Doktor Erbil, İstanbul Skolyoz Okulu'ndan. Bildiğimiz gibi Haziran ayı skolyozda farkındalık ayı. Biz de dört yıldır her Haziran ayında skolyozda farkındalık oluşturmak adına çeşitli faaliyetler yapmaktayız. Biz bu yılki seminerimizi size videolar halinde sunmaya çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. Evet, Haziran ayı skolyozda farkındalık ayı. Bu ay geldiği zaman konuyla ilgili doktorlar skolyoz hakkında dikkat çekici bazı konuşmalar, farkındalık yaratıcı bazı çalışmalar yaparlar. Yine fizyoterapi merkezleri, hastaneler, dernekler, belediyeler. Bakın internete girdiğimiz zaman skolyoz farkındalık ayı deyince bir sürü kuruluşun, kişilerin yaptığı farkındalık oluşturucu mahiyette çalışmaları görebiliriz. Biz de dört yıldır İstanbul Skolyoz Okulu olarak bu tip faaliyetler yapıyoruz. Bu bizim ilk skolyoz seminerimizin posteri. Evet. Skolyoz nedir? Şimdi bu bunu kısaca hemen özetleyeceğiz. Bu tabii çok kaba ve eksik bir tabir olmakla birlikte arkadan öne veya önden arkaya baktığımız zaman omurganın yana doğru eğildiği. Bakınız buradaki e, gerek resimde gerekse iskeletin, omurganın duruşunda yana doğru eğilmesine skolyoz deniyor. Ama e, bu tabii eksik. Sadece yana doğru eğilme ile e, karakterize değil. Buna başka şeyler de eşlik ediyor. İşte yatay düzlemdeki bu dönme hareketi, sıkılmış çamaşır gibi. Bakın bu sporcunun şöyle döndüğü gibi omurganın kendi ekseni etrafında dönmesi ve öne veya arkaya eğriliği de, yani öne eğrilik, kifoz, kamburluk şu şekilde olduğu gibi veya arkaya doğru kaykılma, şu bel çukurunun çok aşırı çukurlaşması, lordoz dediğimiz arkaya doğru omurganın kaykılmasıyla karakterize bir e, rahatsızlık. Dolayısıyla sadece omurganın yana eğriliği değil, kendi ekseni etrafında dönmesi, aynı zamanda yan düzlemde öne doğru eğildiği kamburluğu ve yine yan düzlemde arkaya doğru eğilmesi lordoz eşlik etmektedir.
Bakınız bu şekil skolyozdaki deformiteyi, e, gayet güzel örnekliyor. Gördüğünüz gibi ne sağa eğri, ne sola eğri, ne öne eğri. Yani birçok eğrilik iç içe bulunmakta. Dolayısıyla böyle bir eğriliği düzeltmek için ne yapacağız? İşte mavi boruyu biraz sola çevireceğiz. İşte kırmızıyı aşağı eğeceğiz. Efendim yeşillen sarıyı ellemeyeceğiz, onlar düzgün. Ama bir diğer hastada daha değişik bir deformite. Bir diğerinde bir daha değişik. Her hastadaki deformite kendine özgü ve yine onları düzeltici yöndeki egzersizler de kendine özgü egzersizler oluyor. En sık rastlanan üç tip skolyoz var. Skolyozun tipleri çok da en sık rastlanan üç tip. Bir tanesi idiopatik skolyoz, ikincisi konjenital skolyoz, üçüncüsü de nöro, nöromüsküler skolyoz. İdiopatik skolyoz, nedeni bilinmeyen skolyozlar demektir. İdiopatiğin de zaten kelime manası nedeni bilinmeyen demektir. Bizim tıpta bazı hastalıklar vardır ki daha henüz modern tıp bunların sebebini bulamamıştır. Bu idiopatik skolyozda da yine çeşitli teoriler var. Nedeni şundan olabilir, yok efendim bundan olabilir ama hepsiyle ilgili çalışmalar yapılmış ve hepsinin de istisnaları var. Ee, o yüzden şu anda nedeni bilinmiyor diye idiopatik olarak söylüyoruz. yüzde seksen bütün skolyozlar içerisinde idiopatik skolyozların oranı yüzde seksen. En yaygın tip. Genellikle dokuz on yaşlarından sonra başlıyor. O yüzden buna adolesan idiopatik skolyoz deniyor. Gelişme çağında olduğu için yine tüm toplumda kızlarda yüzde iki, erkeklerde ise yüzde yarım oranında görülmekte. Konjenital skolyozda bakın burada şekilde de gözüküyor. Kemiklerin şekli veya birbirleriyle olan ilişkisinde bozukluk var. Ya böyle yarım vertebra olabiliyor. Omurga kemiğinin bir tanesi yarım olabiliyor. Ya da birkaç tanesi birbirine kaynamış olabiliyor. Bu kaynama bir taraftan olduğu gibi her tarafında da bütün bir blok halinde de olabiliyor. Değişik doğuştan kemiklerdeki şekil ve efendim birbirleriyle olan ilişkilerindeki kaynama veya birbirlerine olan pozisyonları ile ilgili bozukluklarından dolayı oluşan skolyozlara da konjenital skolyozlar diyoruz. Bunları daha erken yaşlarda cerrahi olarak da tedavi edebiliyoruz. Nöromüsküler skolyozda ise sinirlerde ya da kaslarda bir rahatsızlık var. Dolayısıyla omurga kemiklerinin dik durmasını sağlayan ne? Kasların tonusu. Ya kas hastalığı var veyahut da kaslara hükmeden sinirlerde bir rahatsızlık olduğu için ne oluyor? Omurgada skolyoz meydana gelebiliyor. Bakınız bu Skolyoz Research Society'nin amblemi. Skolyoz konusundaki dünyadaki en büyük otorite burası, Amerika'da.
on iki çeşit skolyozun sebebinden bahsetmiş. Biz bir, bir, iki, üç tanesini söyledik. Mesela kemiklerde enfeksiyonlar olabiliyor, metabolik hastalıklar olabiliyor, kemikte tümör olabiliyor, sonra o skolyoza çevirebiliyor. Veya vücutta bir yanık oluyor. Yanık tarafta vücut kontraktör oluyor cilt, bu sefer skolyoz gelişebiliyor. Ya da diyelim ki bel fıtığı oluyor. Fıtığı acımasın diye bir, bir tarafa eğilerek durduğu için o hastada skolyoz meydana gelebiliyor. Burada bizim anne babalara en çok düşen şey çocuklarımızı iyi bir şekilde gözlemlemek. Bakın, skolyozlu bir çocukta gözlemlediğimiz zaman nelere dikkat edeceğiz? Bir tanesi omuzlardan birindeki düşüklük. Bakın bu çocukta sol omuz düşük. Kürek kemikleri daha belirgin. Bir tanesi aşırı belirgin ve onların da seviyesi değişik. Düşük olan omuzun olduğu taraftaki kürek kemiği de düşük. Yine vücudun orta hattında omurganın e, belirgin olduğu yerde bir gölgelenme oluyor ve bu gölgelenmenin de dik olmayıp bir kavis çizecek şekilde olduğunu görüyoruz. Şu dairelere dikkat edin. İki tane. Gövde ile vücut arasındaki mesafe farkı. Bakın burada bu kadar. Şurada ise azalmış. Yine leğen kemiğinde, bak bu taraftaki leğen kemiğinde bu pantolon kemerinin oturduğu o kemiğin en üst çıkıntısının bir tarafta, burada bu hastada bakın sol tarafta daha yüksek, sağda ise daha alçak olduğunu görüyoruz. Yine şu sarı, sarı çizgiye dikkat edin. Vücudun bu taraftaki kenarı böyle bir yay çiziyor ama bu taraftaki neredeyse dümdüz duruyor. İşte bunları gördüğümüz zaman ne yapacağız? Çocuğumuzda skolyoz olabilir diye şüpheleneceğiz. Yine boyun çizgileri böyle dik durduğu zaman şu boyun ve omuz arasında bir böyle bir C harfi gibi bir şey hayal edelim. Ama karşı taraftaki C harfi buna göre daha büyük. Dolayısıyla bu boyun ve omuz arasında hayali olarak çizdiğimiz C harflerin birbirinden farklıysa skolyozdan şüphelenebiliriz. Yine baş arkadan baktık, gövdenin ortasında duruyor veyahut da biraz yana doğru kaymış. Azıcık yana doğru kaydıysa o zaman skolyozdan şüphelenebiliriz. Konjenital olanlarda ise işte böyle omuriliğin fıtıklaşması ya da kafeola lekeleri dediğimiz şöyle lekeler, sütlü kahve lekeleri ya da aşırı kıllanmalar bizi konjenital skolyozdan şüphelendirir.
Skolyozda ayrıca ayak bileğinin içeriye doğru esnemesi, ankle valgus dediğimiz bir deformite de oluyor. Bakınız burada ayak bileği sanki de şu şekil biraz daha belirgin. Dışarıdan sanki bir rüzgar esmiş gibi ayak bileği içeriye doğru kaymış. Bu ayak bileği içeriye doğru kayınca bu sefer gövde onun üzerinde bastığı zaman bütün o bacağı içeriye doğru dönme hareketi yapıyor. O içeriye doğru döndüğü zaman da bu taraftaki bacağı sanki bir santim, bir buçuk santim kısaymış gibi davranıyor. Biz buna relatif kısalık deniyoruz. Yani gerçek bir kısalık değil de o her adım attığında bacağın içeriye doğru dönmesiyle birlikte o taraf alt ekstremitenin bir buçuk iki santim duruma göre daha kısaymış gibi davranmasına neden oluyor. O da ne oluyor? Üzerinde leğen kemiğini eğiyor. Leğen kemiği eğilince de ona bağlı olarak omurga eğiliyor. Bu da skolyozun nedenlerinden biri olarak ortaya çıkıyor. Bakınız bir diğer belirti yüzde asimetri. Daha çok üst seviye torakal skolyozlarda. Şimdi torakal ne? Göğüs tarafına torakal, bel tarafı lomber. Üst taraf skolyozlarda, servikal omurgalarda skolyoza eşlik ettiyse ya da kompansatuar dediğimiz, yani bu tarafta üst tarafta bir skolyoz vardır ama baş bu tarafı ondan dolayı eğilecektir. Dengede durmak için öbür tarafa doğru döner, eğilir. Burada ikincil bir eğrilik oluşur. Gerçek eğrilik değil de kompansatuar eğrilik. Vücudu dengede tutmak için. Ona bağlı olan, yani bu tip olan çocuklarımızda yüzde asimetri görüyoruz. Bunlar genellikle çene kemiğinde basma kusuru oluşturuyor. Bakın şu şekilde görüldüğü gibi. Çünkü omurgaya üst çene kemiği bağlı. Alt çene kemiği omurgaya bağlı olmadığı için o biraz daha e, üst çene kemiğine ayak uyduramıyor ve aralarında şöyle bir seviye kaybı oluyor ve asimetri meydana geliyor. Yine bu çocuklarda işte demin de demiştim, diş teli uygulaması yapılıyor çoğunlukta. Bir de okul çağında oldukları zaman tahtayı biraz şöyle dik açıyla değil de azıcık yukarıya doğru şöyle bakardık e, yaptıkları, e, gördükleri için, bakın bu şekilde olduğu gibi şu sarı yeşil çizgi boyunca tahtayı gördüğü için miyop astigmat oluyor ve gözlük kullanıyorlar. Onun için skolyozlu bir hastayı değerlendirirken tepeden tırnağa, gözlüğünden, dişinden, ayağından hepsini birlikte bakmamız gerekiyor. Rib hump da önemli bir kavram. Bakınız rib demek kaburga demek, hump da kamburluk demek.
Kaburganın kamburluğu. Çocuğumuz öne doğru eğildiği zaman biz bunu şöyle tarif ediyoruz. Ellerini şöyle bitiştir, denize dalar gibi öne doğru eğil ve kedi gibi de kamburunu çıkart diyoruz. Bunu yaptığı zaman bakın şu şekilde olduğu gibi bir taraftaki kaburgaları daha belirgin olarak yukarıya doğru tümsek şeklinde gözüküyor. Bunu da skolyometre denen bir aletimiz var. Ondan ölçüyoruz ve ne kadar bu rib hump'ın yüksek olduğunu, hangi açıyla olduğunu kayıt altına alıyoruz. Bu bize o, o az önce bahsetmiştim, omurgadaki dönmeyi e, ölçmemizi sağlıyor. Dolayısıyla biz sık sık film çektirmek yerine bu skolyometre ile yaptığımız ölçümlerde e, hastalığın ilerlediğini veya durakladığını ya da düzeldiğini takip ediyoruz. Evet, adolescent idiopatik skolyozda ağrı olur mu? İşte bunlar da genellikle ağrı olmadığı için e, gözden kaçıyor. Çünkü ağrısı olsa o zaman işte film çekilir, bakılır filan. Hasta aksine yani bize hastalarımız daha çok diyelim ki bir akciğer enfeksiyonu vesaire bununla ilgili film çekiliyor, tesadüfen geliyor. Ama ağrı olsaydı daha erken tanılarda koyulabilirdi. Bir de skolyozda kemiksel gelişimin önemi var. Buna da Risser belirtisi deniyor. Aslında kemik yaşı el bileğinden ölçülür. Fakat ikinci bir film çektirmemek için zaten skolyoz filminde e, bu iliak kanat dediğimiz leğen kemiğinin e, üstünde bir büyüme çizgisi var. Epifiz hattı. Bunu görebildiğimiz için biz ikinci bir filme bakmaktansa, e, ayrı bir doz hastaya aldırmaktansa buradan ölçeriz. Bilmiyorum buradan görebiliyor musunuz? Şurada ikiye kadar şöyle yarım ay gibi bir e, büyüme e, plağı gözüküyor. Şurada şematik olarak gösterilmiş. Bakın şu, şu diyelim ki beş yaşında bir çocuk. Bunda hiçbir büyüme plağı yok. E, yavaş yavaş şöyle köşeden başlar, kenardan ve ortaya doğru ilerler. Bakın burada işte Risser iki. Henüz yüzde ellisi. Risser üç yüzde yetmiş beş. Tamamen kavrarsa leğen kemiğinin üstünde o zaman Risser dört ve en sonunda da zaten kemiğe kaynıyor. Bunlarda da Risser beş deniyor. İşte bu Risser dört ve beş olduğu zaman artık kemik büyüme tamamlanmış demektir. Ve skolyoz da bundan sonra daha fazla e, ilerlemeyecek demektir. O yüzden biz Risser bir, iki, üç olan çocuklarımızı daha sık aralıklarla kontrol etmek isteriz. Onların üzerine daha çok düşeriz. Çünkü ilerleme e, riski çok yüksek. Ama diğerlerinde risk azaldığı için biraz daha e, rahat oluruz. Bunun bir e, şeysi de önemi de korse kullanımında. Kemik yaşı tamamlandıktan sonra güncel bilgilerimize göre yine söyleyelim. E, skolyoz korsesinin artık faydasının olmadığını, yani on dört on beş yaşlarından sonra korse kullanımına gerek olmadığı şu anki kabullendiğimiz şey. Ancak çocukların gelişim yaşları birbirinden farklı olabiliyor. Bu süreler değişebiliyor. Bir ikincisi de yine şu anda Uzak Doğu'da yapılan çalışmalarda yetişkinlerde de korse kullanımının faydaları olabileceğine dair yeni yeni yayınlar var.